Ne var?
Slime!
Ne slime'ı be? Ne slime'ı? Bunda, bunun içinde su var, su arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba hepinize. Merhaba deyin arkadaşlara.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar bugün çok değişik bir şey yapacağız. Bugün gördüğünüz gibi bu önlerinde su koyduk.
Sular var. Sular var.
Evet, sular var.
Maymun yaptın.
Şimdi bu suyun içine arkadaşlar böyle bir şey buldum ben. İçinden böyle uzaylı gibi bir şey çıkıyormuş. Bakalım suyun içine atacağız.
Aa, kaç.
Rengi değişecek.
Aa, tamam.
Ve içerisinden böyle bir uzaylı çıkacak.
Ama kaç ay?
Bakalım nasıl bir uzaylıymış o. Ondan sonra ne yapacağız oğlum?
Oynayacağız.
Evet. Alın bakalım. Alara bunu alsın.
Ama bu da yirmi bir milim diyor.
yirmi bir milim mi diyor?
Sen aç geldin.
iki litre diyor kızım. iki litre ben su koydum zaten.
Sen aç, ben yapamam. Sen aç.
Tamam.
Ben benim su.
Su mu oldu? Ama elini suya koyma o kadar.
Tamam.
Şimdi bunu koyacağız içine. Sonra onunla suyun içine koyacaksın.
Açtım. Hadi açın.
Ablası Talha'ya da açar mısın bebeğim?
Tabii ki bana.
Bunları kenara çekelim. Blub'un su diyor. Blup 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 yapacakmış arkadaşlar, doğruysa eğer.
Dört tane. Aa, makas.
İçerisine koyduğumuzda bu şekilde renk değiştirecek. Ve içerisinde bir uzaylı çıkacak Talha.
Ve çok pis kokuyor.
Kötü mü kokuyor?
Güzel kokuyor.
Açtın mı? Bakayım Talha, bir bakar mı?
Ne açmadım.
Bilir miyim ilk önce?
Açamadı.
Bir saniye.
Açamamış.
Elin sulu bak, yapma bebeğim.
Tamam. Makası getirdim anne, sen aç.
Aman Allah'ım, bunun kokusu. <laughs> Bunun kokusu ne? <laughs> Boğulacağız arkadaşlar. Bu çok feci kokuyor.
Sen aç.
Evet, çok kötü kokuyor.
Benimkini de sen aç. Gerisini açarız. Benimki. Benimkini de aç. Ben senin içine koyalım mı anne?
Hayır, beraber koyalım.
Tarafını.
Bekle ablası.
Koyalım. Beraber diyor anne. Ne? Ne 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 bekle.
Oğlum beraber koyalım oğlum.
Ver. Benimkini.
Al bakalım ablası.
Anne benimkini vermiyor.
Bakın arkadaşlar, böyle bir şey.
Benim, benimkini verin.
Uzaylı.
Allah'ını aldınız. Benimkini vermediniz.
Şu uzaylı oğlum. Geliyor uzaylı Talha'ya.
Ver. Ver. Ver.
Al bakalım hadi.
Koyalım.
Beraber başlayalım mı? Bir, iki, üç diyelim.
Bir.
Sen için.
Bir.
Ama atmayın, koyun, tamam mı?
İki. İki. Üç.
Koy bakalım Talha.
Arkadaşlar. Eriyor kum bu.
Ay, evet, blup blup yapıyor.
Asit gibi.
Gerçekten.
Öyle değil. Bırak. Kendisi yapacak. Böyle yapacağım. Dönder şimdi.
Bak Talha.
Kendisi yapıyor. Talha da yetmedi.
Talha'nınki yeşil.
Arkadaşlar mavi. İçinden uzaylı çıkıyor.
Ay, sen de üzerine su, su yap Talha.
<gasps> Top, top çıktı.
Evet. Top çıkacak.
Açayım mı?
Hayır, bırak biraz daha erisin. <gasps> Talha!
Soğuk bu.
İçinden top gibi bir şey çıkacak.
Bunlar da çaktı.
Ben iyisi böyle yapacağım.
Bunlar kum.
Su da eridi. Tabağımız alçak gelmiş sana Talha.
Aa, ben de bir tane top çıktı. Çıkarayım mı?
Evet.
Çıkar mı?
Aa, koy suya erisin.
Uzaylı.
Ama suya koymadı, güzelce erisin. Bak ta ablanınki ne güzel oldu. Masmavi oldu su. Sen de bırak seninki de erisin.
<laughs> Açtı.
Talha açtın mı? Açtın mı hemen? Sana peçete getireyim bir saniye, elini batırma.
Açayım mı?
Talha bir saniye açma oğlum. Ben peçete vereyim sana. Bir şekilde.
Çok güzel bir uzaylıymış. Arkadaşlar.
Al bakalım.
Çok güzel bir uzaymış.
Bırak elini suya bir batır istersen.
Arkadaşlar.
Elini.
Kendisi çıktı.
Evet.
Bakayım diğer ne çıktı. Bu da böyle içinde erisin arkadaşlar.
İçinde evet eridi. Bakalım elinizi silin hadi. Bir uzaylıyı bir çıkaralım bakalım.
Diyorum ben eğiteyim.
Nasıl bir uzaylıyım?
Ben biraz eğiteyim.
Tamam.
Ben de taşlar yapayım bari. Şey.
İçinde kaldı mı kumlarından?
Evet.
Ben de çıkayım.
Ha elini sil ondan sonra çıkart hala. Elini sil aşkım.
Şöyle.
Kollarını da sil aşkım. Kollarını sil sil sil.
Şimdi açayım mı?
Aç şundan al sil bundan da. Topunu da bundan sil. Ben suyu istersen azıcık çekeyim.
Çek. Çok hızlı.
Arkadaşlar sulara bakın.
Üçü slime bu.
Talha'nın suyu yeşil oldu. Evet.
Ben açayım mı?
Alara'nın da mavi. Alara senin suyun çok güzel gözüküyor ya.
Açayım mı?
Açın bakalım.
Buraya kadar.
Elini vurma oğlum. Elini vurma. Aç bakalım.
Açayım.
Açıldı.
Slime.
Aa, bu ne?
Ay o ne?
Yeah.
<gasps> Bakayım yapıştır. Yapışıyor. Ay ele yapışıyor.
Bakayım. Ama ben İti telefon.
Ben.
Aman Allah'ım çok tatlı bir uzaylı bu. Talha çok tatlı. Ben biliyorum. Getir şimdi onu bana Talha. Bir şey yapacağım.
Ben ben.
Ablası sen ver. Bak şimdi. Talha bak ne yapacağım, tamam mı? Duvara bakın. Dur. <laughs> Duvara atamadım. <laughs> Duvara.
Leke leke.
<gasps>
Anne!
No! Benim kızımın uzaylısı şu an cennete gitti. Dur bakalım dur.
Anne uzaylı mı?
Uzaylı uzaylı.
Arkadaşlar uzaylı duvara yapıştı.
Ver benim uzaylımı anne.
Uzaylı.
Ne yapıyorsun uzaylı?
Sana ben öyle at da şey yap demedim ki kızım. Yani duvara at dedim. Sen resmen duvara yapıştırdın uzaylıyı. Dur şey olur. Talha güzel mi?
Güzel ama araba.
Arkadaşlar benim kızımın uzaylısı.
Kafası yırtıldı.
Uzaylıyı ben at dedim duvara. <laughs> Benim kızım resmen eliyle bastırdı duvara, öyle yapmayacaktın.
Açayım içini.
Ha içine atmayın. Kötü olmaz mı?
Hı? Bir den deneyelim mi?
Ya da bir den deneme yapın bakalım.
Taray bir dene bakayım. Şimdi al.
Aman Allah'ım. Pıçı pıçı yapıyor.
Aa, gitti.
Niye gitti?
Yapışmıyor.
Gerçek mi? <laughs> Uzaylının duş zamanı.
Uzaylı uzaylı.
Hadi bakalım. Bıçı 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 bıçı.
Ben yaptım. Arkadaşlar.
Talha bir bakayım.
Sosis.
Talha.
Sosis adam.
Sosis adam. <laughs>
Sosis adam, sosis adam, sosis adam.
Bak bir göstereceğim arkadaşlar. Acayip tatlı.
Sosis adam, sosis adam.
Arkadaşlar bakın.
Çok tatlıymış ama ya.
Hop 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 hop.
Ben çok sevdim. Alara sen de bir koyabilirsin suyun içine istersen.
Ama korkuyorum yapışmayacak diye.
Ya o kuruyunca yapış, yapışma şeysi geri gelir.
Emin misiniz?
Eminim.
Hadi bir de yapışmasın.
Talha sevdin mi?
Slime.
Ya biraz slime'a benziyor gerçekten mi? Böyle slime gibi bir şey ama şey gibi. Çok yumuşacık. Kopar öyle yaparsan.
Uzaylı uzaylı. Bir tane.
Ben yapmayacağım benimkini.
Sen yapma. Ben yapayım.
<laughs> Sevdin mi? Ama çok tatlı uzaylıymış ya. Ben çok sevdim. Ayakları mayakları da çok tatlı, küçücük bir şey. Sen niye koymuyorsun suya?
Korkuyorum olmaz.
Koy ya, bir şey olmaz.
Ama o zaman yeni borçlusun.
Aa, gidip borçlusun olur mu? Dedeme yaparsın. Bak tarlada ne güzel oldu. Her, her yeri böyle çok güzel oldu bak. Yıkandı. Küçük bir şey oldu bu. <laughs> Ne kadar tatlı.
Ama
Talha'ya ne yapacak bak bebeği. Küçük yavru e, uzaylı.
arkadaşlar poposunu yıkatıyorum. Aa, benimki açık renk oldu.
Yıkat bakalım.
Açık renk.
Bu gece yanıyor mudur acaba?
Bence rengi değiş.
Zannetmiyorum değil mi?
Dıbı dıbı.
Ama Talha'nınki sanki yanarmış gibi duruyor ama seninki de öyle gözükmüyor ama Talha'nın pek yanmaz mı?
Bu. Bakın arkadaşlar. Bu. Bu. Bu.
Talha bir bakalım mı? Sen elini şu peçeteye bir sil.
Tamam.
Şuradan al. Sen o bana uzaylıyı ver.
Ama buna şey etmemiz lazım o zaman.
Ver uzaylıyı bana.
Niye?
Birazcık lambaya tutacağım. Arkadaşlar.
Niye?
Bakalım. Yanma gibi bir şey olacak mı? Bakın bu şekilde tutacağım.
Bence yanacak.
Sonra bakarız, tamam mı?
Tamam. Ya da şimdi gidelim bakalım. Ya ben de sileyim. Ver. Şimdi.
Talha?
Ne?
Alara'nın Alara'nın uzayı burada kalmış, uzaylısı. Suya atmış arkadaşlar. Boğulacak bebeği. <laughs> Bir bakalım. Olacak mı? Yeterlidir herhalde, değil mi?
Bence biraz daha.
Ay benim de sahibiyim.
Bir tane benimkini bir anne. <laughs>
Lambaları geri açtım.
Arkadaşlar içinde lamba sesi diyor.
Ha, yeşili maviye mi koydun? Bir şey oldu mu? Hayır.
Bak.
Ama arkadaşlar biz lambada denedik şimdi.
Lamba gibi. Yapma.
Ee, yanar gibi gözüküyordu ama hiçbir şekilde karanlıkta bir e, yanma gibi bir şey yok.
Oy. Ver belki.
Yani sadece böyle. Çok yapış. Slime gibi böyle, ele, slime gibi de ama ele çok yapışıyor böyle kuruyunca.
Babasını yıkayalım şimdi.
Suyun içinde pek yapışmıyor.
Düp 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 düp.
Değil mi oğlum?
Sosisi.
<laughs>
Dun dun.
Bak. Beraber bak. Ne yapacağım? Bak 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 bak. Donya.
Ko- Ay kopacak gibi. Ne yapıyorsunuz siz ya? Hala ama bak dök, düşürürsün.
Arkadaşlar slime gibi açılıyor.
Açılıyor değil mi? Ben de fark ettim onu. Seninki de açılıyor mu Talha?
Açılmıyor.
Durun arkadaşlar.
Açılmıyor. Onu ne yapacaksın?
Arkadaşlar bırakın da ben. Ay içine su girmesin. Bak uzaylı, denizaltı uzaylısı oluyor anne. Denizaltına bakacak. İçinden nasıl gözüküyor acaba?
İçinde. Bence ters çevirmeniz lazım onu.
Ama nasıl?
Koy içine bebeğini Talha. Uzaylını bir koy bunun içine. Koy oğlum.
Su, sonra koyayım bir.
Suyu çıkmaz ki o, öyle değil. O lastik gibi bir şey oğlum. İçine koy. Koy. Şimdi böyle yapacağız.
Ne?
Tut bakalım. Uzaylı bu şekilde olmuyor. Evet. Evet arkadaşlar, size böyle bir top, tatlı bir uzaylıyla karşılaştırdık. <laughs> Sevdiniz mi?
Artık.
Ama çok eğlenceli arkadaşlar. Elinizde alıp oynadığınızda çok eğlenceli. Ben de az önce aldım. Elimle çok tatlılar ama. Bir de çok küçük küçük ayakları, elleri var.
Bir de hiç el, em, şey içine su girmiyor şu kapağın içine.
Evet, onu kapattığın an girmiyor değil mi?
Wii, denizaltı. Bunun içi altından bakınca nasıl?
Evet.
<gasps>
O bir şey olmaz. Ben yardım edeyim sana biraz.
Arkadaşlar ben suyumu atmak istemiyorum.
Tamam.
Ben de sorumu atmak istemiyorum.
Bir karıştıralım mı ikisini?
Renkleri mi, suları mı? Ama başı birazcık al bakalım dede.
Ben biraz çıkar çıkarmak istiyorum.
Evet.
Yan yana yaklaştır bebeğim. Dökülmesin şeye çok. Sen kendi şeyini çek kaseni. Kendikine mi Talha'nınkine mi?
Herhangi fark etmiyor ki ama.
Bence çok fark olmaz zaten. Değişik bir renk alır.
Nasıl açıyor bu?
Oluyor mu acaba?
Açıyor ama olmuyor.
Açık renge dönüştü.
Hı.
Ha.
De.
Açıyor.
Oley!
Vay. Vay.
Arkadaşlar bu soğuk.
Arkadaşlar bakın.
Talhanki sıcak, benimki soğuk.
Yok, ikinizinki aynı bebeğim.
Hayır.
Talha çok oynadı. O yüzden içinde belki şey olmuştur elin sıcaklığıyla bebeğim.
Bir tane ben de seninkini alabilir miyim?
No, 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 no. Ama.
Ama o da alsın kuzum.
Tamam. Al bir tane.
Sen de ondan aldın.
Ben sana bir, bir tane.
Hop.
Tamam.
Ama yine.
Arkadaşlar böyle bir bebek size tanıttık. Bakın.
Bakın arkadaşlar be.
<laughs> Uzaylı bir bebekle karşılaştınız.
Bakın arkadaşlar bakın.
Ama bir uzaylı bebeği böyle güzel bir göstermeniz lazım.
Asıyor geliyor. Asıyor geliyor. Durun arkadaşlar.
Arkadaşlar bir görsün iyice.
Durun bir tane arkadaşlar. Asıyor geliyor. Di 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 di.
Asiyo.
Asıyor ki ona tanıttıracağım arkadaşlar.
Asiyo kim?
Ya da ya da mister Big geliyor. Ya da ya da bir geliyor.
mister B. Buba.
Hı.
Arkadaşlar de bakayım.
<laughs> Ne demişti az önce?
Şey. Asiyo.
Asıyor.
O neymiş de bakayım.
O neymiş Asiyo?
Asıyor neymiş arkadaşlar?
Arkadaşlara sormayacağım. Onu sen söyledin, senden söylemen lazım.
Arkadaşlar Asiyo şey oluyor. Bir tane oyun var. Böyle yüksek oyun.
Talha bir bakabilir miyim? Aa, parmağından oradan bastırıyor bak Alara. Çok değişik oluyor gerçekten.
Demin yaptım ya ben.
Aa! Ağza alma. Ağza almak yok.
Ha.
Çok güzelmiş.
Böyle oyun şeyleri ağza almamak lazım.
Hı. Biraz böyle yapayım olsa biraz
Ben kendimi bir açayım. Özellikle.
Talha bebeğini bir alabilir miyim? Bir tane.
alamazsın. Biz artık işine koyuyoruz. Kusura bakmayın.
Ablası sen ver.
Ama açayım.
Açamadın.
Aa, açık bir şey oldu. Ha.
Yapıştı mı tekrardan?
Al.
Bakayım. Arkadaşlar. Bak. Alara'nın bebeği.
Biraz.
Uzaylı bebeği Alara'nın işte burada. <laughs> Ama çok tatlı değil mi ya? Bim bim bim, çok güzel.
Uzaylı E T.
Çok güzel ama eğlenceli oynaması. Ele yapışıyor tekrardan kurudukça arkadaşlar. Ama çok çekiyorsunuz da bir şey de olmadı. Kopma falan da olmuyor. <laughs>
Bakayım. Oy! Bu benim bebeğim. Artık bebek arabasına geçsin. Bay bay desin arkadaşlar.
Tamam artık.
Bye bye.
Siz de oynamak istiyorsunuz herhalde. Biz arkadaşlara bay bay yapalım. Siz devam oynayın bunlarla, olur mu?
Olur.
Olur.
Hadi bakalım arkadaşlar. Sizlere tekrar karşılaştığımız için çok mutluyuz.
Arkadaşlar durun. Durun. Durun arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Tekrar Allah'ım yüzüne mi yapıştırdım?
Bakın. Ha. Buraya yapışır ancak bu.
<laughs> Arkadaşlar sizlere uzaylı bir bebekle karşılaştırdık bugün.
<laughs>
<laughs> Ama çok tatlı, çok şirin bir bebek. Tekrardan başka bir videomuzda tekrar görüşürüz. Şimdilik bay bay diyoruz.
Bundan keşke bir sürü alsaydık. Dört tane.
Ne, ne yapacaksın? Dört tane uzaylı bebeği.
Beş tane dedik. Bu kadar. Dört tane.
Dört tane alacaksın. Ne yapacaksın? Evi bebek mi dolduracaksın?
Evet. Evet bebek.
Aa,
Evet arkadaşlar. Tekrardan görüşürüz. Yorum yazmayı unutmayın lütfen.
Allah'a emanet olun her gün.
Tabii ki başka bir fikriniz varsa bize Instagram ve e-mail'den ulaşabilirsiniz dediğimiz gibi. Abone olmayı da unutmayın.
Arkadaşlar durun. Durun durun. Bunu açar mısınız?
Açarız. Arkadaşlara bay bay de öpücük de. Ben size açayım, siz oynayın. Bay bay
Bye bye.
Bye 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 bye.
arkadaşlar. Görüşürüz.
Bye bye.
Görüşürüz.